Herkese merhaba, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün benden çok istediğiniz bir video içerikle karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Ankara'nın bebesi var kardeşim. Hop bir de böyle hop, hoş geldin videoma.
Abicim. <laughs> Hoş bulduk, sen de hoş geldin.
Böyle kalayım mı? <laughs> Evet arkadaşlar, Ankara bebesi yanımda. Bugün birer TL'miz olacak ve bu TL'leri katlamaya çalışacağız. Hedefimiz 500 TL yapmak ama
500 ama katlayacağız, katlayabildiğimiz kadar katlayacağız bakalım.
belki bu işe gireriz kanka, öyle düşünebilirsin.
Net para kazanırsam girerim arkadaşlar, net.
Şimdi bu 1 TL'yi nasıl katlayabiliriz?
Abi 1 TL'ye alabileceğimiz en ucuz şey ne? En çabuk satabileceğimiz su.
Su, havada zaten 35 derece.
Sıcak zaten. Yanıyor. Birer liralara arkadaşlar gideceğiz A101'den birer tane su alacağız. Onları ışıklarda satacağız. Ondan sonra
Parayı katlayacağız. Parayı katladıktan sonra da suyla kalmayacak tabii. İşi geliştireceğiz. Çeşitli farklı işlere de gireceğiz. Sürpriz olsun bakalım. İlk böyle bir 50-60 TL'mizi, karımızı alalım kankam.
alalım.
Oldu mu?
Alalım.
Ondan sonrasında da diğer işe geçeriz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoda 40.000 like gelirse eğer ki bu tip videoların devamı gelir. Bebemle birlikte şu anda yavaş yavaş A101'e gidiyoruz. Su kaç para lan?
60 kuruş 70 kuruş da olabilir, tam bilmiyorum.
50 kuruşa bulursak iyi.
İyi iyi.
Suları görüyor musun? Boynu bükük kanka bütün suların böyle bak şöyle duruyorlar.
Şöyle.
Gelsene birazcık. Niye böyle? Hepsinin boynu bükük. Al bakalım.
Arkadaşlar su 75 kuruş, birer tane su aldık. 25 kuruş daha sermayemiz kalıyor.
Nasıl dükkan? Dükkana bak.
Benim suyum çok kötü, bunu bir şey olmuş gibi, bunu nasıl satacağım ben abi?
5 liraya satacaksın onu.
<laughs>
Ben eskiden bak pazarda su satardım ve şöyle bağırırdım. Buz gibi soğuk sudan içen diye bağırırdım.
Ay kırmızı yandı Umut abi, bas.
Gel beraber gidelim ya.
Bas abi.
Abi su, su. Arkadaşlar su. Diyorum abi su. Şimdi su ister misiniz? Afiyet olsun, bol bol için olur mu? Abim su ister misin? Kanka satamayacağım mı lan yoksa? İster misiniz su? 2 lira sana ilk siftahımı yapıyorum.
Abi 3 lira verdim ben.
Teşekkürler. Al.
Hadi teşekkür ederim.
Canımsın benim, sağ olasın. Kanka karlıyım. Bebe para kazandı. <laughs> Beni satacak bir şeyim yok artık.
Aa, 3 lira vermişler.
Kanka 2 lira dedim, 3 lira verdi bana, sağ olsunlar.
<laughs> Tamam.
Ya görüyorsun seri satışta bir numarayım, 50 kuruş da diğerinden kalmıştı. 3,5 sen de onu sat kanka, daha çok su alalım.
Ben bir suyumu alayım, ben de heyecanlandım. İyi de bu adama tanıyorlar diye para vermişler.
Bu arada
Gülüm sen adama de ki ne verirsin de yalandan duygu sömürüsü yap.
Tamam. Abi su alır mısınız? Buz gibi yeni aldım. Su alır mısınız? Yeni aldım.
Ne kadar?
2 lira da abi, sen de ne verirsen abi. Yarışma yapıyoruz da abi. Abi kralsın, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar az önceki abiden 3, 4, 5 lira 25 kuruş kopardım.
<laughs> ben 3 lira aldım. Kaç var şimdi? 5 3 daha.
5.25 burada var. 8.25, 50 kuruş daha. 8.75. 2 tane sudan 8 lira 75 kuruş babacım, al bakalım.
1,5 lira maliyette yok. 50 kuruşu da kalandı bizim 2 liradan da.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar gidip bunların hepsiyle su alalım ve ondan sonra mekana geri dönelim. Sen buraya sahip çık Hasan. Başka suculara verme Hasan.
Bravo.
<laughs> Çok komik değil mi? Arabayla su <laughs> alıyoruz kanka. Geri gidiyoruz, ışıkları su satıyoruz. Bebe bugün milyoneriz oğlum.
Efendim. Net iyi para kazanacağız. Çok iyi para yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar BİM'den çıktık, şimdi sular ıbılık. Ebeveyn abdest suyu gibi. Çekimde yaptırmıyorlar zaten. Değişik. O yüzden A101'e giriyoruz.
Arkadaşlar 11 tane su aldık kazandığımız parayla. Şimdi satışa çıkıyoruz bebe, yürü.
Abi su alır mısın? Soğuk abi. Bir tane alır mısın abi su? Abi euro veriyor, abi euro veriyor. Abi sen ciddisin. 100 dolar verdi abim.
Video bitti mi oğlum?
Video biter arkadaşlar, sular biter. <laughs> 100 dolar. Abi Allah kesenize bereket versin.
Al 100 dolar daha vereyim ben sana.
200 dolar, ben bunları nerede bozduracağım şimdi?
Dumanda.
<laughs> Tamamdır arkadaşlar, video biter. Umut abinin yanına gidelim.
Ne yaptın lan dolarları?
Abi 200 dolar verdi.
Yalan söyleme, elinde lan.
<laughs> Vallahi bu 5 lira, normal 5 lira, yemin ediyorum. Arkadaşlar adam bana 200 dolar verdi de ben geri verdim. Adamların tipten helal para mı haram para mı? <laughs> Vallahi bak ya.
Ben alırdım lan o parayı.
200 dolar fazla arkadaşlar, onu alamam ben şu an.
Gel gel.
Biz çalışmaya devam baba.
Gel.
Çalalım.
Gel ver abi. 10 lira bak, alırım hepsini.
Al hepsini.
Alırım bak kanka. Abi afiyet olsun.
Al hepsini.
Bak gördün mü?
Ya.
Su alır mısın abicim be? 3 lira 5 lira ne ateşlersen abi, gönlünden ne koparsa. 5 lira kaptık abi, çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun.
İşiniz rast gelsin.
Eyvallah.
Bak iki su sattık. O 5 lira para kazandık. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ama Ankara'nın adamı böyle. Bir de şu an sattığımız yer lüks bir yer arkadaşlar. İnsanlar 5'in 10'una bakmıyor. Yemin ediyorum var ya, o hani 100 dolar alsam o 100 doları da veriyor adam ya.
Ben sana bence Ankara bebesini tanıdıkları için tamam veriyorlar 5 lira. O zaman şu kalan 7-8 suyu da satalım. Ondan sonra başka bir işe dönelim.
Aynen öyle.
Su.
Gel kardeşim.
Su. Afiyet olsun. Getirin mi bir tane daha? Var mı paranız? Başka.
Var bir tane daha.
<laughs>
Abi abi su ikram edelim size için abi.
La bu şey değil mi la bu? La sen çok piçsin la.
Ankara bebesi abi. Niye abi pişkin gördün ya?
Piçsin oğlum amına koyayım, izliyorum lan ben seni. <laughs> Görüşürüz, Allah'a emanet.
Abi görüşürüz, kolay gelsin inşallah.
Oğlum yemin ediyorum bak zengin olacağız.
4 TL 4 TL.
4 lira. Niye verdin hediye su?
Ey alsınlar da.
İyi tamam, afiyet olsun.
2 lira zaten, 2 lira fazla.
Sermaye içme lan. <laughs> Oğlum bu sermaye içiyor bak, sıkıntı yaratırım ha.
Son kalanlar da artık parayı bastık zaten. Bir suyu 10 liraya veriyoruz.
Arkadaşlar. <laughs> Çıkar.
Şu kağıt paralarım. Şu da
İşte bence. 30, 35, 86 lira 75 kuruş arkadaşlar. Şu anda su satarak sadece para kazandık. Abi mükemmeldi bak.
iyi para. 1 lirayla başladık. 2 saat, 2 saat olmadı bile. Ne 2 saati?
Olmadı bile ya, 1,5 saatte. Oğlum bu para için bir gün çalışanlar mı? Hala içiyorsun sermaye.
Benim babam zaten bu paraya çalışıyor arkadaşlar günlük.
<laughs> Günlük değil mi? Şimdi ne yapıyoruz? Bu paraları gidiyoruz, tümletiyoruz. Daha güzel bir işe giriyoruz. Hava sıcak. Parka gidelim. Çimlere gidelim abi. İnsanlara soğuk bir şeyler, yani su haricinde limonata olabilir, ice tea olabilir.
Ne ikram edelim? Limonata veya ice tea.
Limonata limonata.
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 Tamam, limonata satmaya gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Sistemi hazırlayıp geliyoruz. Arkadaşlar su faslını bitirdik. Seymenler Parkı'na geldik. Şimdi Çağdaş Market'ten limonata alacağız. Biraz buz alacağız. Zaten 86 lira küsürümüz var. 86.75'ti sanıyorum ki. Seymenler Parkı'na çıkacağız ve orada limonata satacağız. Şu bardaklarda satıp aslında bizi tanıyanlardan daha çok para almak istiyoruz.
Ya 5 lira adam beni tanıyor, 10 lira isteyeceğim. Adamın kafa güzel zerhoş ya, 20 lira isteyeceğim. <laughs> Tuttuğumuzu kopartacağız arkadaşlar. Para lazım. Hadi bakalım gidelim bir limonata alalım şuradan.
Şimdi girip geliyorum.
Arkadaşlar marketten limonataları aldık ve çok ucuza aldım. 4 tane 1 litrelik limonata ve bardaklar 31 lira 60 kuruş.
Kaç para?
31 lira 60 kuruş. Biz bundan kaç para kazanırız sence?
31 lira.
Ulan be! Şimdi limonataları dolduralım. Gidip şuradaki büfeden de buz isteyeceğiz arkadaşlar. Soğuk soğuk iç.
Kaç para tutmuş?
31 lira.
31 SVJ.
Ulan reklam yapıyor gibi olduk ya.
Üzerine bence biraz da buz koyalım bunun dayı.
Tamam. O zaman şunları diğerlerinin yanına koyalım. Direkt satalım.
Aha.
Ve şimdi sence tadı?
10 numara bir şey olacak gibi. Güzel olursa <laughs> Yahya Bakkal'da satarım sürekli.
<laughs> Videoyu buraya kadar izleyenler de arkadaşlar bu videoya 40.000 like gelirse bu videoların daha fazlası gelir. Az koyacağım ama.
Tamam, tadımlık.
Tadımlık.
Yeter. Al ilk sen bak.
Buz gibi gitti. Allah de.
Vallahi ilk sen bak. Damağa vuruyor arkadaşlar.
10 numara limonata olmuş. Tanesini 5 liradan aşağı vermemiz lazım.
Vallahi verilmez 5 liradan. Bardaklar biraz fakir bardağı gibi. Güzel ama 2 lira dayı bu.
Ve limonatam var. Güzel limonata.
Nerenin limonatası?
Kars'ın limonatası değil mi?
<laughs> Amına koyayım, Kars'ta yetişmiyor limonata.
Mersin, Mersin.
Valla vereyim mi?
Anamur'dan geldi lan. Mersin limonata.
Anamur'dan aynen. Gel getir. Benim o çırağa baksana kanka.
Ha, alttan alabilir miyim bardağı?
Tabii bardaklar temiz ya.
Gel gel getir. Ver diğerine.
Çıkart attım şeysi.
Şöyle vereyim. Bardağı 10 lira yalnız.
<laughs>
10 lira bardağı.
Kanka 5-5-10 verseniz yeter ya.
Buyurun efendim.
Yeter mi?
Vallahi.
5 lira da olur. 5 5 5 de olur.
Tamam, ben daha şöyle vereyim.
Kankam teşekkür ederim. İlk bak limonata kârı. Alttan daha sattık mı böyle? Şeyi çıkartıyor sermaye. Limonatanın sermayesini çıkartıyor. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel limonatalarım var. İçer misin?
Evet.
Mersin Anamur limonatası.
5 liradan veririm size. Gel.
5 lira mı bir indirim yapın.
İndirimi senden alırım o zaman.
Girişi 10 lira. Bende yok ki hiç para ben.
Bir bardak limonata kaç TL yapmalı mesela?
2,5. 2,5, 3.
Ne yapayım, vereyim mi? Ben vermem bu paraya bu limonatayı.
Ama Starbucks'ta bir tane limonatalı şey.
O zaman şöyle yapalım.
Starbucks ama o Starbucks değil.
Siz bir bardağı böyle <laughs> getir kanka ondan.
Kara köçek limonatası. Bu da Burak Box. Espri yani bak.
Oo.
Hani Starbucks, Burak Box orada.
C.
Afiyet olsun.
<laughs>
Oğlum ben bu işi çok sevdim lan.
Para almadın abi.
Var mı limonata için?
Var, para almadın.
Al, para
Niye bedava yemiyor?
Tamam, para almadın.
vermeyecek misiniz?
Ne kadar şimdi? Ne kadar oluyor? Ne kadar versek?
Şimdi <laughs> sizin kaç paranız var?
Lütfen para verin ya.
Bak alırım vermem.
Bizde hiç bozuk yok para üstü falan. Helal et.
Helal olsun. Ne yapalım?
Helal.
Şimdi sen bana kaç para verdin?
20 lira.
Ben sana ne kadar geri vereceğim?
10 lira hadi.
Arkadaşlar bak 20 lira daha, 10 da cepte 30 lira. Ne harcamıştık? 31 lira 60 kuruş harcamıştık. Karlı iş. Al bunu sende kalsın.
Arkadaşlar bana limonata içirmiyor. Sabahtan beri bir bardak da ben içeyim dedim. İçirmiyor bana şu an. Bir bardak verir misin? Yarım doldur da ben de içeyim daha. Yeter. İçiyorsun Aybars abi.
Oğlum bitiyor limonata, <laughs> niye böyle yapıyorsun?
Çok güzel olmuş ama.
Var bir şey daha ya.
Yeter. Çıkalım yukarıya doğru biraz.
Bir buz yapalım, bu bitti. Buz gibi limonata. Varsana. Nasıl para kazanacağız oğlum böyle?
<laughs> Ne oldum? Ya ben hiç böyle bağırmıyorum ki milletin içinde.
Limonata.
Abi getir getir, bir tane limonata getir.
Vallahi veririm. Param var mı kanka? Köpüşüm var yazını.
Ama kızıma da isterim bir limonata ha.
Aa ona da veririz ya. İyi maşallah. Kaç aylık kanka?
Bu 5 aylık.
İyi maşallah.
Güzelliği gördün mü?
Abi biz limonata satıyoruz.
Evet.
Parasını da akşam yiyeceğiz.
Tamam.
Biz limonatanın fiyatı yok. 5 lira 10 lira gönlünden ne koparsa.
Bir dakika bakayım ben de.
Baba ben daima 5 liracıyım ya.
Öyle mi? Kaç para
5-5
Aynen öyle.
var?
Bir dakika.
de olur ya.
Bozuk mozuk.
Bardak nerede?
Ya ne zaman 5 lira versem her zaman 50 lira buluyorum ondan.
Bardaklar kimde?
Abi bu kadar çıktı ama.
Hasan!
Hasan bardak.
Bardak.
Oğlum daha limonatayı vermeden para veriyorlar.
6, 7, 8 lira.
8 lira.
Mükemmele yakın bir iş.
Tamam. 8. Vallahi sağ olasın. Biz de buna
Tamam kanka, içmeseniz olmaz. <laughs> Direkt kar kanka. Bardak versene.
içmezseniz abi şey vermeyelim limonatayı. <laughs> Bira içiyorsanız.
Aynen, içmeyecekseniz vermeyin. Paranızı aldık ama.
Vallahi normalde bira içiyorduk ama şimdi
İçeriz ya.
Tamam
öyle bir
Afiyet olsun
yeter abi.
rüzgar gibi gelince sen itiraz edemedim ya.
kankam, yiyenin ana. <laughs> Canımsınız. Hop şöyle.
Ese ese geldim böyle.
Ne kadar paranı bana ver, kasa benim.
Abi şöyle 8 lira.
Hop şunu da vereyim. Florya kızım. Bak bak bak, hareketlere bak.
Güzel mi?
Gibi ya. Çok güzel
Vallahi de.
İçmezsen ben içerim.
gitti valla.
<laughs> Oğlum adamın elinden alıyor.
Ya adam bira içiyor. Dedi ki içmezsen ben içerim dedim yani, hepsini içemezsen ben içerim yani, ne olacak?
Doldur adama ya.
Hadi biz kaçıyoruz, Allah'a emanet olun.
Tamam.
Eyvallah abi.
Arkadaşlar 10-12 tane daha sattık limonata.
Doldur.
Şimdi bir tane daha bir litre daha alıp geldim. Bunu da bir dolduralım abi.
Yaklaşık 50 lira vardı zaten. 70 lira falan kaldırmış mıyızdır ya?
Rahat.
Kaldırdık.
Çünkü
120 lira, 125 lira falan var bence tahminim.
10 lira aldığımız, 15 lira aldığımız, 5 lira aldığımız cayır cayır.
Bir de kırmıyorlar kanka, 20 lira uzatıyor, vermem diyorum, tamam diyor mesela yani.
Ben duygu sömürüsü yapıyorum. Bir biraya 50 lira vermişsin diyorum. Buna da ver diyorum, veriyorlar. <laughs>
Hadi bunları da satalım, ondan sonra iş modeli daha bulalım kendimize.
Aynen öyle.
İşte böyle pislik görüyorsun kanka, yerlere atıyor.
Alışkanlık.
Var mı limonata içen? Bak şunu bağırsan daha fazla satacağız.
Şöyle nasıl?
Limonata <laughs> diye bağırabilirsin. Kanka bağırsana.
Var mı limonata içen? Limonata içen var mı? <laughs> Limonata! Buz gibi limonata. Evet. Şurayı verelim. Bak siftahlı geldiler. Sanat için soyunurum. Abi elime... Vallahi bak soyunca cırcıpla koşarım aşağı doğru. Tunalı'ya doğru.
Ver kanka.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Efendim.
Tek parça varsa yaparız bu arada. Şey çok iyi olur yani.
Ankara'nın bağları olabilir mi kanka?
Ankara'nın tamam
Ciddi söylüyorum, olur bak. Her türlü çalarım ben.
Ankara'nın bağları kanka işte.
Afiyet olsun.
Umut Aksakallı mıydı abi?
Aynen.
Reis. Son bir bardağımız kaldı.
Hep YouTube'da gördük, bu sefer de yanımızda gördük.
Abone oldum abi.
Eyvallah, mutlu oldum.
521 bin. Gel. Eyvallah Burak abi.
Eyvallah.
Ne kadar verirseniz verin ya, siz sanatçı adamsınız.
5 lira 10 lira ne koparsa.
Ama biz de bu işin parasındayız, bir şeyler verin bize daha.
5 tane aldık abi.
Çekilelim kardeş.
Ver kanka. Ver 20 var. Bir de Ankara'nın bağlarını çalarsanız mutlu oluruz değil mi?
Buyur abi.
Tamamdır.
Çalarız abi.
Çal. Allah'a emanet. Kaç para?
20 lira.
20 lira, iyi para. Bu böyle bir şey mi ya?
Evet abi.
Kim tutuyor bunu?
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları.
Yeter da. Allah eline koluna sağlık.
Kanka ağzına sağlık, teşekkür ederim.
Bravo. Bravo.
Orada ne kadar var kanka?
Abi 50 liraya yakın para var burada.
Dur.
Bozuklarla beraber.
Bak abi olaya bak, akıyor görüyor musun? Burada ne var?
Bunları bir bir topluyorsun arkadaşlar. Bir bir.
25, 95, 95, 2, 3, 4, 5.
Ey yavrum ey, limonata işi böyle güzel bir iş miymiş?
Arkadaşlar yaklaşık 200 liraya yakın bir para toplamışız. Şimdi bu 200 lirayla gidip bizim bir telefoncu var tanıdık. Oradan böyle
203 lira 50 kuruş.
bu 203 lira 50 kuruşla tanıdık bir telefoncu var. Oraya gideceğiz. Çıtır hasarlı bir telefon alacağız. Ha?
Evet, sonra da onun ekranını yaptırıp satmaya çalışacağız arkadaşlar. Günü de yani 500-600 TL ile kapatmayı düşünüyoruz. Ama götümüzden ter akmadı mı?
Haklı.
<laughs> Çok limonata sattık bu arada.
Vallahi çok yorulduk ya.
Bütün sahneleri koyamayacağız ama ya da koysak video 58 dakika olur. Ama kimse bizi kırmıyor. Zaten bebeği burada tanıdıkları için hani.
Hayır demiyorlar yani, alıyorlar 5 lira 10 lira 5 lira 10 lira alıyorlar. Şimdi de iki tane telefoncu biliyorum Bahçeli 7. Caddede. Birinden ucuza telefon alacağız, diğerine tanıdığa da ucuza pahalıya satacağız. Tanıdıktan ucuza alacağız, tanıdığa pahalıya satacağız.
Çünkü biz bu işi yapıyoruz.
Vur.
Arkadaşlar şimdi Bahçeli'ye geldik. 203 TL para topladık ve bu 203 TL ile telefon almayı düşünüyoruz. Telefoncuları gezeceğiz. Bakalım artık nasıl bir telefon alırız, o telefon çalışır mı onu da bilmiyoruz da ama onu da bir şeye dönüştüreceğiz.
Al sat için alacağız ya, ucuza alıp pahalıya satacağız.
Şimdi bakalım bir telefoncuları gezelim hep birlikte, nasıl bir şey alacağız görelim. Selamünaleyküm. Abi nasılsınız?
Aleykümselam. Sen nasılsın? Hoş geldiniz.
Abi
Abi bizim 200 liramız var. 200 liraya hangi telefonu sizden alabiliriz?
Vallahi abi 200 lira elimizde şöyle bir telefon var.
Şunu kısabilir miyim abi?
Abi elimizde şöyle bir telefon var.
Tabii.
Sıkıntısı var biraz ama.
Nesi var abi peki?
Yani ekran herhalde sıkıntılı kardeşim. Yani buna bir ekran taktırırsan 200 liraya çalışır kardeşim benim.
Yapıl çalışıyor mu abi bu?
Yaptırırsan çalışır.
Abi ya ekran takarsak çalışmazsa ne olacak?
Sıkıntı yok baba, biz malımızın arkasındayız.
Vallahi getiririm mi?
Getir kardeş
Getir kardeşim.
Tamam.
getir.
Canınızı yerim. Kanka alıyorum. 200 lira.
Al al.
Bunu da yaptıracağız.
Ben beğendim.
Tamam. Bu nereden açılıyor peki abi normalde?
Bir yandan.
Tamam buradan. Bir bakayım lan belki açılıyor mu?
Çalışıyor mu lan?
Abi şunu vereyim.
Allah bereket versin
Helal et abi, Allah
Abi
arkadaşlar, helal olsun.
razı olsun.
kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Görüşürüz kardeşim.
Şimdi Telefon World'e geldik. Burası Bahçeli'de Nuri Agamızın yanına. Nuri Aga'yı Çinçin videosundan hatırlarsınız. Bir göstereyim size. Yanımda Ankara bebesi Burak kardeşim ve Nuri kardeşim var. Ne zaman Ankara'ya gelsek bizi kırmaz. Yemeğimizi yedirir.
Her zaman her zaman hiç.
Anladın mı? İçmek istersek içirtir.
Aynen.
Gezmek istersek gezdirir. Güzel bir adam. Şimdi bunu aldık diyeceğiz ki böyle böyle zaten paramız da yok diyeceğiz. Hayır işi falan deriz. Bir şeyler söyleriz yani.
Ha hayır işi. Hayır işi, hayır işi. Bunu diyecek. Birine vereceğiz. Garibana garibana para yardım topluyoruz diyeceğiz. <laughs> Vallahi. Bunu diyeceğiz. Bizden uygun fiyata yapabiliyorsan yap para almadan. Yapamazsan da parasını ver falan deriz. Bir şekilde buradan koparabildiğimizi <laughs> koparacağız Nuri abiden.
Olur.
Hadi bakalım.
Yo aslında kanka 100 lira fazla bile varsa kârdayız.
Kârdayız. Alsat yapıyoruz. Ticaret işte.
Selamünaleyküm.
Selam.
Oo, selam. Gençler.
Merhabalar.
Nereden geliyorsun?
Sonra sarılırım ya.
İyi abi geziyoruz öyle. Siz ne yapıyorsunuz?
Kamera ne lan?
Kardeşim benim, ne yapıyorsunuz?
Nur abi nasılsın be?
İyi, sen ne yaptın? Ne var ne yok?
İyi abi. Aynen abi.
Yine bir dert, yine bir şeyle geldik.
Hayırdır inşallah.
Nuri kayıttasın.
Bu yolda bulduk. Kaç para eder acaba diye bir soralım dedik sana.
Yolda mı buldunuz? Harbi mi?
Vallahi.
Biliyorsanız para etmez bu.
Bunu telefoncudan aldık ya 200 liraya kanka, sabahtan beri limon satıyoruz, su satıyoruz.
Hmm.
Para topladık.
Nerede?
Işıklarda işte.
Seymenler'de, ışıklarda su sattık abi.
Helal olsun size valla.
En son paramız bu telefonu almaya yetti abi. Bu telefonda bize ya yap ver ya bu kaç para ederse parasını ver. Bir şeyler yap Nuri abi, sen bir abimizsin.
Bunların ekranları çok pahalı ya.
Ne kadar pahalı abi?
900 lira, 1000 lira.
Sen ciddi misin ya?
1000 lira, 900 lira.
O zaman bize bozuk telefonu mu verdi?
Ama içinin parçaları kullanılır.
Ne yaptı abi?
He.
İstersen.
Ne kadar eder abi?
Satmak mı istiyorsunuz?
He abi valla parayı da yardım edeceğiz abi.
Vallahi satmayı istiyoruz. Para katlamak istiyoruz şu an.
Yardımsever, hayırsever bir aileye vereceğiz.
Hayırsever bir aile.
İhtiyaç sahibi bir aileye vereceğiz parayı da abi.
O zaman bizim de biraz yardımımız dokunsun size ve takipçilerinize.
He abi ben dedim zaten videonun başında vallahi ne dedim Nuri abi dedim sever dedim böyle şeyleri.
Vallahi yedirir dedik, içirir dedik, gezdirir dedik.
İçirir
Her şeyi söyledik.
Ne yapalım, ne verelim bunu?
Vallahi gülünden ne kopuyorsa.
Nuri'nin eli boldur.
Ne kopuyorsa ver abi.
Kaç aldınız?
Söyleme, aldık ya bu fiyata işte.
Aldık abi bir şey.
Normalde şey yani anakartı falan para eder anca da.
Ne kadar eder ki?
300'e mi aldık abi?
300'ü 350'ye aldık, 325.
He.
Ne verelim size?
Sen zaten yardım olarak vereceksin abi parayı.
Ya anakart parasını vereyim ben size. 450 lira o da.
450. Başka bir şey veremedin mi?
Okey. Benim için çok okey o. <laughs>
İyi abi tamam ver zaman.
Şeyimiz olsun diyor da.
Çorbada tuz olsun abi. Gideceğiz yardım edecek.
Parası yok. Hop.
Şöyle 100, 200, 300, 400, 450.
100, 200, 300, 400, 450. Bunu yaptırsak kaça yaptırdık peki?
Biraz tuzlu tutardı ya.
Ha, ondan yani yaptırsak daha çok kâr edemezdik değil mi?
Yok, en karlı bu oldu.
İyi güzel ya güzel vallahi.
Nuri Baba canını yeriz o zaman senin. Arkadaşlar buraya gelebilirsiniz. Kırık telefonlarınız.
Ama sadece sizden bu fiyat alırım. Başka kimden?
Yo yo biliyoruz. Şimdi sabahleyin birer TL ile başladık. Gittik su sattık. Seymenlere gittik limonata sattık. Bozuk telefon aldık, Nuri Aga'ya kitledik. Ya tamam, tanıdık olmasının hani şeyi de vardı, o da bizi kırmaz zaten.
Ama adam diyor ki parçalarını satacağım kullanacağım ben diyor.
Bak 450 lira kanka. Bunu ne yapalım?
Paylaşacağız abi.
Birine verelim ya, niye harcayalım?
Paylaşır ben veririm birine.
İyi tamam.
Ben bizim orada şey var onu veririm birine.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bebenin aham buraya hesaplarını bırakıyorum. Açıklamada, zımbırtılarda her yerde var. Abone olun, destek olun. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar 40.000 like atarsanız bu tip videoların devamı gelir. Sizleri seviyoruz. Öp beni.
Görüşmek üzere.
<laughs>